Selam arkadaşlar, ben Şengül. Kanalıma hoş geldiniz sevgili Oğlak Burçları. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için Haziran ayı içerisinde istekleriniz gerçekleşecek mi? Tarot açılımı yapacağım. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Kafanızdaki sorulardan kurtulursunuz. Merak ettiklerinizi öğrenirsiniz sevgili efendim Oğlak burçları. Buyurun gelin efendim. Özellikle tarottan tek sorusu olanlar. Tarottan tek soru 80 TL sevgili arkadaşlarım. En uygun ben bakıyorum, bu fırsat kaçmaz. Tarottan tek soru 80 TL. Bana hemen WhatsApp'tan yazıyorsunuz. Videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz. Tarottan tek soru 80 TL sevgili arkadaşlarım. Kafanızı kurcalayan deli sorudan kurtulun. 1, 2, 3 fark etmez efendim. Evet sevgili oğlaklarım, dürüst oğlaklarım benim. Güzel oğlaklarım, çalışkan oğlaklarım. Evet sevgili oğlak burçları. Güzel oğlaklar, şöyle bakıyoruz efendim. %30'unuzu şanslı görüyorum sevgili oğlaklar. Haziran ayı içerisinde %30'unuz şanslı. Efendim %70'iniz biraz sıkıntılı. Biraz değil, birazın da üstünde görülüyor efendim. Bayağı bir sıkıntı içerisindeler. %30'unu anlatayım. Küsseniz barışabilirsiniz ilişkinizde efendim. Küsseniz barışlar gelebilir. Enerjiniz yerinde olacak. %30'unuzun maddi manevi enerjisi efendim yerinde olacak. Kendini iyi hissedecekler. Doğurgan olacaksınız. Bolluğa, berekete doğru gideceksiniz efendim. Pıtır pıtır akımınız yerinde, dikkatli olacaksınız. Her şeye rağmen akımınız yerinde. Ev almak isteyen ev alabilir. Araba almak isteyen araba alabilir. Efendim evlilik istiyorsanız evlenebilirsiniz. Evliliğe adım atabilirsiniz. Partner isteyen partner sahibi olabilir sevgili oğlaklardan. %30'unuzu şanslı görüyorum. Maceralara atılacaksınız. Manevi destekler göreceksiniz. Evlilikse evlilik, sevgililikse sevgililik efendim. Miras alacağınız varsa miras alacağınızı tahsil edebilirsiniz. Mahkemeleriniz varsa mahkemeyi kazanabilirsiniz. Sevgili oğlaklar %30'unuzu efendim şanslı görüyorum. Büyümeye doğru gidecekler. %30'unuz maddi manevi büyüme var efendim. Büyümeye doğru gideceksiniz.
Bolluk berekete doğru gideceksiniz efendim. İş başvuruları yaptıysanız gel başla çalış diyebilirler. Sizi emekliliğe taşıyacak işlere başlayabilirsiniz efendim. İşe başvurabilirsiniz efendim. Gel başla çalış diyebilirler. Bir anda iş sahibi olduğunuza tanık olabilirsiniz. Sevgili oğlaklar %30'unuz efendim. %70'iniz ise %70'iniz biraz sabırla beklemeleri lazım. Güneş öncesi karanlığı yaşayanlar var içlerinde. Kendini yerle bir hissedenler var. Geçmiş hataları değerlendirenler var. Beklemede olup hayal kırıklığı yaşayanlar var. Neden benim işim rast gitmiyor? Niçin ben isteğime kavuşamıyorum diyen oğlaklar var. Korkulu, ikilemde, endişeli olan oğlaklar var. Bir türlü olmuyor diyenler var efendim. Kendini iyi hissetmeyen oğlak burçları var efendim. Rekabet halinde olanlar var. Korkulu hal, hırs, kıskançlık vesaire gibi efendim durum halinde olan oğlak burçları var. Bunların tabii ki biraz sabırla beklemeleri lazım. Sabırla efendim isteklerinizi elde edeceksiniz. İsteklerinize kavuşacaksınız. Biraz sabırlı olmanız lazım sevgili oğlak burçları. Tabii bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Özellikle tarottan tek soru 80 TL sevgili arkadaşlarım. Bu fırsat kaçmaz. Bana hemen WhatsApp'tan yazıyorsunuz. Videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.